Merhabalar, umarım ve inşallah iyisinizdir. Bir kitap alışveriş videosu çekeceğim ama birkaç duyurum olacak. Birkaç duyuru derken biri oldukça güncel bir duyuru, biri de kanalımızın gidişatıyla alakalı bir duyuru olacak. Ee, güncel duyuruyu söyleyeyim hemen. Ee, Amazon'da Amazon Prime üyesi iseniz eğer epey ciddi indirimler var. Ve hatta bu ciddi indirimler bazı yayın evlerinde çok daha fazla. Mesela örnek olarak Türk İş Bankası yayınlarında çok ciddi indirimler söz konusu. Bir örnekle anlatmak istiyorum bunu. Şimdi elimde şöyle bir kitap var. Halil İnalcık'ın yazdığı Fatih Sultan Mehmet biyografisi. Fatih biyografisi. Bu biyografi, bu gördüğünüz devasa kitap normalde yetmiş, seksen, doksan T L civarında fiyatlara satılıyor. Ancak Amazon'da Amazon Prime üyesi olursanız, ki yedi liraya üye olunuyor aylık, olursanız bunun gibi birçok kitabı, şu anda bu kitaptaki şey kalktı, indirim kalktı ama çünkü kitap bitti. Bunun gibi birçok kitabı yetmiş liraya, seksen liraya, doksan liraya değil yirmi beş liraya alabiliyorsunuz. Ee, ben bazı alışverişler yaptım ancak o alışverişler halen daha gelmedi. Belki ilerleyen haftalarda onları da gösteririm. Yani e, etiket fiyatı değil, indirimli fiyatı kırk lira, elli lira olan birçok kitap İş Bankası'nda özellikle ve bazı yayın evlerinde yirmi yirmi beş lira gibi çok ilginç, çok komik rakamlara düşmüş durumda. Yani bugün Türkiye'de birçok büyük şehirde bir çorba bile içemezsiniz bu paraları ama koca bir Fatih Sultan Mehmet biyografisi veya e, koca bir e, Savaşa Barış e, kitabı klasiği alabiliyorsunuz. yirmi yirmi beş lira dediğimiz inanılmaz rakamlar. Benden söylemesi, ancak bu konuda bir uyarım var. E, kitap alırken internet üzerinden kitap aldığınız vakitler lütfen dikkat edin. Birçok e, internet kitapçısına bakın. Çünkü bazen hakikaten e, kitapçıların Kitapyurdu, İdefix, D N R, e, Amazon ve diğerleri birbirlerinden çok farklı, çok ciddi indirimler yapabiliyor. Bu aralar dediğim gibi Amazon'da Amazon Prime üyesi olursanız eğer gerçekten çok ciddi indirimler var. Yani her bir liranız değerli çünkü zaten memleketin durumu belli. Zaten büyük sıkıntı var. E, zengin de olsanız, fakir de olsanız e, para kıymetli bir şey. Yani har vurup harman savurmanın bir anlamı yok. Madem böyle bir kampanya var, bence değerlendirin. Ben Amazon'dan dediğim gibi birçok kitap aldım ama öncesinde aldım. Bu indirimden birkaç gün önce aldığım bazı kitaplar var. Bunlar üzerinden dediğim gibi bir iki duyuru yapacağım. Bu duyuruların birincisi olarak şunu düşünebiliriz. Şimdi elimizde e, Böyle Buyurdu Zerdüşt çevirisi var. E, Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkıyor. Ben E, Nietzsche'nin Zerdüşt kitabının hangi çevirisi okunmalı dediğimde, e, öyle bir video yaptığımda e, bu kitaptan bahsetmiştim. Kitap isim değiştirmiş. Böyle dedi Zerdüşt'ü kitabın ismi. Kitabın ismi Böyle Buyurdu Zerdüşt olarak değişmiş. Gülperi Sert'in çevirisi. Bu çeviri çok dengeli bir çeviridir. İyi bir çeviridir. Benden söylemesi uygun fiyatlara bulabilirsiniz, alabilirsiniz birçok yerden. Ee, Nietzsche'yi anlamıyorum, okuyorum bir şey çıkmıyor dediğinizde size önerebileceğim iyi çevirilerden biridir. Yine önermiştim. İş Bankası'nda Mustafa Tüzel'in çevirisi, Murat Batbanka'nın Say'daki çevirisi ve Kabalcı'dan bir aralar çıkan Ahmet Cemal'in çevirisi Almancadan yapılmış çok güzel çeviriler. Başka çeviriler de vardır ama benim haberim olmayabilir. En azından Almanca olarak söyleyeyim. Ee, Kırmızı Kedi'den bu çeviriye bakabilirsiniz. Lütfen bakın bence eğer Nietzsche'yi Zerdüşt'te okuyacaksanız. Şimdi öyle, evet, gelelim aslında kanalımızın duyurusuna, kanalımızla alakalı bir duyuruya. Önemli bir mesele. Elimde Friedrich Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabı var. Ee, bu kitap Nietzsche'nin Zerdüşt'ten sonra yazdığı kitabı, yani bu kitaptan sonra yazdığı kitabı. Nietzsche'nin birçok kişiye göre yazdığı en zor kitap, en zor anlaşılır kitap. Ee, ben e, bu kitabın Say Yayınlarından çıkan Ahmet İnam çevirisini e, kullanıyorum. Ancak Mustafa Tüzel'in çevirisini de edindim. Elimde bulunuyor. E, diyeceksiniz kanalla ne alakası var? Baştan sona kitabı okurken, incelerken yıllar sonra bu kitapla ilgili bir video yapayım dedim. Yani kitapta ne anlatıyor, ne anlatmaya çalışıyor, nelerden bahsediyor diye e, bakayım dedim. E, onunla kalmadı. Bir yöntem belirledim kendimce. İyinin ve kötünün ötesindeyi bölüm bölüm videolarla anlatmaya çalışacağım. Videoları çekmeye başladım. Toplamda on iki veya on üç video olacak. Ki videoların her biri yirmi ila otuz dakika arasında olacak. E, kitabı tanıttığım, ön sözlerinden bahsettiğim, işte ön sözlerinden bahsettiğim, bölümlerini teker teker anlattığım, yorumladığım, eleştirdiğim e, videolar hazırlıyorum. Ve çok yakında İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabını bölüm bölüm kanalda bulabileceksiniz. E, haberiniz olsun. Ancak e, bu kitapla alakalı söyleyeceğim ve genel okuyucularla ilgili söyleyeceğim. Şimdi birçok yerde görüyorum. Bu kitabı anlamadık, anlamadığını söylüyor insanlar. E, kitabın çevirisine epey bir e, şey var. Serzenişte bulunuyorlar. Ben e, okuyucuların şu tavrından hoşnut değilim. Bir kitabı anlamadıklarında direkt çevirmeni suçlamanın hiçbir mantığı yok. Bazen yani şunu demeye çalışıyor okuyucu. Ben zekiyim de çevirmen aptal demeye getiriyor ve ben zekiyim, benim kafam iyi çalışıyor da e, çevirmenin e, gazabına uğradım diyor. Bu olabilir, böyle bir ihtimal vardır. Ancak Nietzsche'nin İyinin ve Kötünün Ötesinde'nin iki önemli çevirisi var Türkçe'de. Bir dediğim gibi Ahmet İnam'ın çevirisi Say Yayınlarında ki ben videolarda genellikle onu kullanacağım. Ve bir de şu elimizdeki Mustafa Tüzel çevirisi var. Şimdi Nietzsche zor bir e, filozof. Nietzsche'nin kitapların anlaşılamamasının e, nedenlerinin yüzde otuzu oranı, yüzde otuz oranı kendisine aittir. Gerçekten parçalı, zor bir anlatımı vardır Nietzsche'nin. Ancak okuyucunun da kah bazen e, görgüsünün yetmediği, bazen e, olay birikiminin kesinlikle kabul e, edemediği, birikiminin yetmediği, bazen de kusura bakmayın hakikaten zekasının yetmediği, ki bu ayıp değil. Yani insanlar çok zeki olmayabilirler, insanlar zeki de olmayabilirler, e, görgülü ve birikimli de olmayabilirler. Hemen çevirmenleri suçlamak gibi tuhaf bir alışkanlık var. Bence e, çevirmeni suçlarken insan acaba ben mi anlamadım, acaba ben mi bir şeyler anlamıyorum diye sormak lazım. Nietzsche özelinde konuşuyorum. Nietzsche bir madrabaz değildir. Nietzsche bir yalancı değildir. Nietzsche sahtekar ve mürai bir tip değildir. Ee, çok özel bir zekadır. Çok üstün bir zekadır. Ve yazdığı her kitap çok önemlidir. İyinin ve kötünün ötesinde çok iyi bir kitaptır. Ben de elimden geldiğince kitabı yorumlamaya, eleştirmeye çalıştım. Ancak baktım ki iş epey zor. Bölüm bölüm yapmaya karar verdim. Ki bunun daha yararlı olduğunu düşünüyorum. İlerleyen haftalarda e, Temmuz'un sonunda tanıtım videosuyla başlayacağım. Ağustos'tan itibaren de bölüm bölüm her hafta büyük ihtimalle çarşamba günleri İyinin ve Kötünün Ötesinde'nin her bir bölümünü yorumladığım şeyleri göreceksiniz. E, videoları göreceksiniz. Bu da kanalımızın duyurusu olsun. Evet, elimde bir de e, Nigel Warburton'un işte klasiklerle felsefe, felsefenin kısa tarihi gibi kitapların yazarı Nigel Warburton'un önerdiği Oxford e, Üniversitesi'nin yayınladığı ve Türkçe'de İstanbul Kültür, Kültür Üniversitesi e, yayınlıyor. Michel Tanner diye bir e, yazarın, Tanner ifadesi Tanner diye mi okunuyor, Tanner diye mi telaffuz ediyor tam bilmiyorum. Yani Google hiçbir şekilde anlamadı. Ben Tanner dedim olmadı, Tanner dedim olmadı, hiçbirini kabul etmedi. Acaba bunu nasıl okuyorlar? Tanner, Michel Tanner. Nietzsche çok kısa bir başlangıç kitabı. Nietzsche ile ilgili çok özet, anlaşılır bilgiler verdiğini iddia ediyor Nigel Warburton. Ben daha yeni aldım. Kitaba bakacağım, okuyacağım. Okuduğum zaman da size fikrimi söylerim. Bu da üçüncü bir kitabımız. Dördüncü kitabımız tam bir kanal, kanalımız için çok uygun bir kitap. Belki e, sıraya koyarım. Bu kitaptan da bölüm bölüm bahsederim veya kitabın tamamından uzun bir video yapabilirim. E, Gazali'nin, İmam Gazali'nin işte on birinci yüzyıl düşünürlerinden, İslam alimlerinden İmam Gazali'nin Arayışlar kitabı diye çevrilen kitabı. Kitabın orijinal ismi El-Münkuz Minad-Dalal. Yani tam çevirsek sapıklıktan kurtuluş veya işte dalaletten, yanlış yoldan doğru yola iletilme gibi bir anlam taşıyor. E, felsefeyi eleştirdiği, tasavvufa baktığı, e, İslam düşünürlerini, kendi önceki İslam düşünürlerini anlattığı, özetlediği, e, kendi hakikat arayışını anlattığı küçücük bir kitap. Ömrünün son yıllarında yazdığı son kitabı olduğu kaydı var her yerde. Bu da e, aklınızda bulunsun. Bu kitaba da bakabilirsiniz. Ben dediğim gibi bu kitaptan bahsetmeyi düşünüyorum kanalda. E, mutlaka zamanı gelecek. Bir de roman var elimizde. İşte Mario Vargas Llosa Teke Şenliği bir diktatörün hayatını anlatıyor. Maşallah zaten bu Amerika, Güney Amerika'da, Afrika'da diktatörden geçilmiyor. Bir diktatörün yıllarca süren bir diktatörlüğü anlatan bir kitap. E, Teke Şenliği. Teke de bu diktatörün şeyiymiş zaten, lakabıymış. Kitapla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Okuyanlar çok beğeniyorlar. Bakalım. Yani milyonların kitabı beğenmesinin bir önemi yok. Kitabın iyi olup olmamasının bir önemi var benim için. Yani biraz ölçüt burada kendim oluyorum. Tabii ki diğer insanların görüşlerini dikkate almıyor değilim. Ve elimizde bir tarih kitabı. Çok özel bir tarihi metin. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin İstanbul bölümü. Yapı Kredi Yayınlarındaydı. Yeditepe'de şu anda. Ee, anladığım kadarıyla Yapı Kredi artık basmayacak kitabı. Yeditepe basacak. Ben öyle anladım. Ya da bu artık yeni bir yayın olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bu Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin en çok satan bölümü, en çok bilinen bölümü, en çok sevilen bölümü. Aklınızda bulunsun, biraz pahalı. Bence indirimleri kovalayın. Her yerde pahalı. Amazon'da da pahalı. Kitap yurdunda da pahalı. Umarım indirim günleri gelir. Herkes alır. Ve son kez aynı kitabı göstereyim. İş Bankası'ndan Fatih Sultan Mehmet Halil İnalcık'ın yazdığı e, kitap, Fatih kitabı. E, dediğim gibi çok gülünç bir fiyata, çok gülünç bir e, ücrete bu kitabı alabiliyorsunuz. E, Amazon Prime üyeleri. Ne yazık ki ama kitap e, çok yakında, dün sanırım, dün öğleye doğru kitap e, indirimden kaldırıldı. Çünkü sanırım stokta hemen hiç kalmadı. Ama kovalayın. Amazon'u da kovalayın. Diğerlerini de. Amazon'u kovalayanlar Amazon Prime'ı akıllarından çıkarmasınlar. Ya e, yetmiş, seksen, doksan lira satılan bir kitabı yirmi lira, yirmi beş lira alabiliyorsanız bu ciddi bir rakamdır Türkiye için. E, aklınızda bulunsun. Bu da güncel bir duyuru olsun. Ve tekrar ediyorum. Yakında, çok yakında ben Nietzsche'nin en zor kitabı olarak kabul edilen, anlaşılması en zor kitabı olarak kabul edilen ki Zerdüşt'le birlikte en zor olduğunu ben de düşünüyorum. İyinin ve kötünün ötesindeyi yorumlayacağım, anlatacağım, açıklayacağım. Ve hepinizi e, o videolara beklerim. E, bugün Temmuz'un yirmi ikisi, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki. E, selamlar, saygılar, sevgiler. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Ee, eğer kitap alacaksanız lütfen indirimlere bakın, kaçırmayın derim. Görüşürüz, görüşmek üzere.